Uf. Hadi. Oha, canlı yayında kadındaki soğukkanlılığa bakar mısın?
Que la autoridad siempre llama a la calma, que se mantengan en sus casas. Lleva por lo menos treinta, cuarenta segundos.
İnan Herkese merhaba arkadaşlar, Bir Mevzu Var kanalına hoş geldiniz. Bu videoyu, aslında doğrusu bu seriyi çok çekmeyi pek sevmiyorum. Deprem videoları izleyeceğiz. Dünyanın herhangi bölgelerinde olmuş depremlerin insanların kaydettiği, kameralarına kaydettiği, o anları nasıl yaşadıkları, hangi durumda olduklarını izleyeceğiz. Umarım izlerken bizlere ders olur çünkü bizim ülkemiz de bir deprem bölgesinde ve depremle nasıl başa çıkmamız gerektiğini birçoğumuz bilmiyoruz. O yüzden bu büyük doğal afetin başımıza açabileceği tehlikeleri, can güvenliğimizi nasıl sağlayabiliriz bence en ayrıntılı şekilde internetten ya da bilgili kişilerden öğrenmek lazım. O zaman lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Of. Meksika. Bir de şey çok kötü, büyük binaların fena bir şekilde... Bir ne? Aa, bu en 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 kötü Japonya olan depremi. Sıra sıra bir sürü deprem gösteriyor şu an. Bence en en kötüsü sanırım ki Japonya'da mı kimiydi? Çok büyük hasar bırakmıştı. Gerçekten çok kötüydü. Yani galiba arada gösterdi, Japonya'daki o depremde bir tsunami oluyor. Onun ilk geliş, geliş anını koymuşlar. Çok sıkıntı gerçekten deprem. Çok ürkütücü. Of. Deprem anında yatak odasında yakalanmışlar. Ve çok büyük bir deprem. Bayağı ürkütücü. Oo. Bakın işte eşyaları sabitlemek bu yüzden önemli. O kapakları falan. Çünkü kontrol edemiyorsunuz deprem anında onları. Tutsan tutamazsın. Kendini tutamıyorsun ki. Bu açıdan eşyaların, yani büyük eşyaların üzerimize düşebilecek olan eşyaların sabitlenmesi gerekiyor. Bu videoda zaten çok büyük bir örnek oldu.
Got pushed everywhere.
Burada havuz başında deprem oluyor.
Oh my God.
Ve suyun hareketine bak.
And then my China is so scared.
Ve içinde
There was just a major earthquake.
onlar içinde eğleniyorlar mıydı deprem olurken, yoksa yani çünkü bütün o havuzun dalgasını onlar yaratıyor olamazlar.
And the pool.
Herhalde çok küçük bir deprem, bilmiyorum. Ama yine deprem anında havuzda olma hissi beni çok korkutur, bilmiyorum. Yani çok büyük bir havuz içerisinde çok büyük bir deprem olursa ve kapalı bir alandaysa sıkıntı olabilir. Çünkü üstünüze böyle büyük bir yığıntı beton falan düşerse düşünmek bile istemiyorum. Çok kötü bir sahne. Oo. Bina yandaki binadan ayrıldı.
Çok eski binalar gerçekten çok tehlikeli oluyor ya. Yani yakın zamanda İzmir depreminde de gördük zaten yani. İnşaat sektörü kendini geliştirmesi gerekiyor bence bazı konularda. Çünkü insan hayatı bir nevi ve yapıların, yani binaların, yapıların bence e, kaliteli malzemeden yapılması lazım ki. Çünkü İzmir depreminde de gördük, bazı binalar yıkıldı çok kötü bir şekilde aniden. Bazı binalar da yıkılmadı. O yüzden hani temkinli olmak lazım ve dikkatli olmak lazım. Bir ev satın alırken ya da işte kiraya giderken bence deprem riski olan bölgelerde bu binaların depreme dayanıklı olup olmadığını test etmek lazım ki hani içerine girip güvenli oturabilelim. Çünkü gerçekten deprem olduğu zaman artık geri dönüşü olmayan bir durum gerçekleşiyor. Oha!
Mucho rato. Les recordamos que la autoridad siempre llama a la calma, que se mantengan en sus casas.
Oha, canlı yayında kadındaki soğukkanlılığa bakar mısın?
Lleva por lo menos treinta, cuarenta segundos.
İnanılmaz sallanıyor.
Las personas que están...
Ha bunlar şey, canlı yayında olan depremler.
Eh, vamos a tratar de salirnos de aquí porque está temblando ya un poquito fuerte. Vamos a seguir aquí al aire nosotros. Seguimos al aire con la transmisión aquí en Foro T V. Y es
Of, çok kötü. Kısa sürdü ama.
Okay, it, it appears to have stopped. Um, we're gonna.
Devam ediyor. Oha abi, çok büyük.
Oh my God.
Çok büyük bir deprem.
Calma, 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 calma.
Ah, lleva mucho rato.
Bilmiyorum, böyle şeyde canlı yayında Twitch'te de e, depreme yakalanan insanlar oldu. Zaten oradan hani insanların yüzünden depremin ne kadar e, büyük olduğunu görebiliyoruz. Burada da canlı yayında insanların yapabileceği bir şey yok. Canlı yayındasın, bir yere bağlısın, yapman gerek yapman gereken hareketler çok kısıtlı ve soğukkanlı olmaları gerekiyor. Buradaki videoda da gördük yani birçoğu zaten soğukkanlı. Hatta bir tanesi galiba bir tane haber kanalı şu anda şeydi, masanın altına girdi. Belki orada anonsta da uyarmıştır izleyenleri, bilmiyorum ama canlı yayında bir depreme denk gelmek de sıkıntı. Ama muhtemelen o canlı yayın binaları, T V stüdyoları depreme dayanıklı yapılıyordur diye düşünüyorum. Ama şu ilk izlediğimiz kızın olduğu stüdyo çok fena sallandı. Hadi. Zagreb'de. Of. O binanın o parçası tamam düşüyor ama yani onu orada mesela gö- normal o kaldırımda, karşı kaldırımda biri yürüyor olsaydı yani onun o düşme anını göremez. Ve öyle bir senkronizasyonla denk gelse çok kötü bir görüntü ya da çok kötü bir an olurdu. Hani iyi ki öyle bir şey olmamış. Ya da bu da bir deprem mi bilmiyorum ama muhtemelen deprem zaten. İyi ki öyle bir şey olmamış.
Ripples in, in the, the pool, and then she just now lays down, and here goes all the water, and it just gets worse.
Aa bakın burada yine havuz başında depreme yakalanan bir insan görüyoruz.
And you can see how low the water gets on the side.
Havuzun verdiği tepki çok tuhaf burada. Yani hani depremin hareketini görebileceğimiz belki bir obje gibi. Nasıl salladığını falan, hangi açılardan sallandığını görebiliyoruz. Ve kadının yapabileceği tek şey oturmak oldu orada doğal olarak. Çünkü Ayakta durmakta güçlük çekti. Sanırım bitti deprem. yedi nokta bir şiddetinde. Bilmiyorum, şu an havuz başında çok fazla görüntü geldi. Hiç böyle havuz kenarında deprem videosu hiç izlememiştim. İzlerken aklıma sadece şey geliyor. Havuzun içinde yakalanırsak ve kapalı bir havuzda yakalanırsak onun o sahne şeyini düşünemiyorum. Umuyorum ki kapalı havuzlar depreme dayanıklıdır ya da bunun için önlem alıyorlardır, bilmiyorum. Şu an bunu merak ettim. Hani bir büyük havuz, kapalı havuzda nasıl bir gibi bir önlem alınabilir ki? Bilemiyorum. Eğer siz biliyorsanız lütfen aşağı yorum olarak yazın. Yine bir havuz. Tam bunlar açık havuz sonuçta yani. Ama o hareketi çok korkunç. Havuzun verdiği tepki çok ürpertici ya. Valla. Aynı tsunami'nin ürperticiliği gibi bunun da o bir anda böyle hani sallantının verdiği tepkiye göre hareket ediyor ya. O işte en en stresli noktaya ulaştığı an çok gergin. Ama yine de hani böyle Amerika'da falan deprem olunca sanki bana daha bir şanslı gibi geliyorlar. Çünkü böyle müstakil gibi bir ev ya. Hemen kapıdan çık direkt bahçedesin. Yani kurtulma şansı belki ya da evden çıkma şansı daha fazla gibi. Apartman olunca iş sıkıntıya biniyor. O yüzden apartmanların dayanıklı yapılması lazım. Uf. Büyük salladı. Ama kısa sürdü diyeceğim. Etkilerini görmeye başladık. Kısa sürmemiş. Oo. Kilise zarar görmüş. Ya bence hani bütün doğal afetler sıkıntılı ama yine de yani hem ekonomik olarak hem de insan psikolojisi olarak en çok zarar veren doğal afet bence deprem. Niye bilmiyorum ama hani depremi düşündüğüm zaman ve insanların psikolojisiyle düşündüğüm zaman deprem daha sıkıntı çıkaran bir doğal afet.
Used to be so
Bir şey söyleyeyim. <laughs> Bu videoyu izlemeden önce yani kızın içinde bulunduğu durum gerçekten çok kötü. Ama kendini öyle bir açıyla çekmiş ve yap- yapmaya devam ettiği aksiyonla birlikte doğal afetin verdiği tepki birleşince neyse ben bir şey söylemiyorum, siz izleyin.
beautiful, now look at me. My actions are. I used to be so beautiful, now look at
Yani rujunu çok özür dilerim ama yine yorum yapmak istemiyorum ama zor bir durum gerçekten. Ha, rujun bu şekilde kayıyor olması da videoyu birazcık trajikomik yapıyor. Siz bir deprem yaşadınız mı? Başınızdan bir deprem geçti mi? Ya da bir doğal afet geçti mi? Bunu aşağı yorum atarak bize anlatabilirsiniz. Ben de hepsini tek tek okuyup cevap vereceğim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videonun devamlı gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olarak bir sonraki videolarımı takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.